Ayrıca geçtiğimiz hafta e, Silivri cezaevine gittin, Merdan Yanardağ'la görüştün, Ekrem İmamoğlu'yla görüştün ve yanılmıyorsam Can Atalay'la görüştün. Kısa kısa notlarla lütfen değerlendirmeni alayım.
Evet abi, e, casusluk soruşturmasından başlayalım. Malum Ekim ayının sonunda bir casusluk operasyonu gerçekleşti. Ve Merdan Yanardağ, Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan e, gözaltına alındı. Hüseyin Gün ilk gözaltına alınanlardandı. üç ay önce alınmış, ifadeleri alınmış, Ankara'ya götürülmüş, orada bir yerlerde ifadesi alınmış falan. Neyse, Ekim ayının sonunda da bir operasyon gerçekleşti. Bu isimler gözaltına alındı. Ee, bu bir de şu anda iddia, tabii gözaltına alındılar, tutuklandılar ve Tele bire el kondu.
Ve tutuklandılar.
Kayyum atandı Tele bire. Ekrem İmamoğlu'ndan da ikinci tutuklama çıkarılmış oldu. Burada şunun altını çizmek gerekiyor sanırım. İddianamede dört şüpheli var. Hüseyin Gün, Ekrem İmamoğlu, Merdan Yanardağ ve Necati Özkan. Fakat beşinci şüpheli vefat ettiği için siyasi ve asker Serra Alaçam <clears throat> vefat ettiği için dosyası düşürülmüş.
Serhat Aşan.
Ee, bu yine casusluk soruşturması kapsamında gözaltına alınan bir isim daha vardı. İ B B Bilgi İşlem'den Melih Geçek. Melih Geçek'in de dosyası buradan ayrılmış ve dört isme indirgenmiş. Burada iddianame özetle şunu söylüyor. bir. yüz altmış sayfalık iddianamenin yüz yirmi sayfası Hüseyin Gün'ün emniyet ifadesi. İddianamede bizim bugüne kadar elimizde olmayan hiçbir bilgi yok. yüz yirmi sayfası e, Hüseyin Gün'ün emniyet ifadesi. Hüseyin Gün de orada etkin pişmanlıktan yararlanıyorum diyor da casusluk faaliyeti yaptık ya da ca- birlikte casusluk faaliyeti yaptık falan bu gibi ifadeler kullanmıyor. Sadece etkin pişmanlıktan yararlandığı için şunu söylüyor. Yani artık o süreci belki mahkeme sürecinde değişir ama e, İmamoğlu'yla bir defa makamında görüştüğünü, Necati Özkan'la tanıştığını, Merdan Yanardağ'la annesi üzerinden bir ilişkileri olduğunu ifade ediyor. Fakat e, bu ilk itirafçı oldu denildiğinde şöyle denildi ya. E, evet Hüseyin Gün itirafçı oldu, casusluk yaptıklarını itiraf etti. Hayır, böyle bir şey kesinlikle yok. İddianamenin özeti şu. <clears throat> İddianamenin özetinde deniliyor ki bir. Hüseyin Gün diye bir adam var. Bu adam e, eski istihbarat örgütleri çalışanlarıyla ortak şirketler kurmuş Avrupa'da. Bu şirketler üzerinden de bu şirketler üzerinden de Türkiye'de işler yapıyor. E, ve diyor ki iki bin on dokuz seçimlerinin ilki olmuş otuz bir Mart. İmamoğlu on üç bin farkla kazanmış. İptal edilmiş. İmamoğlu zaten Beylikdüzü'nde büyük ihtimalle kollarını sıvadığında fark beş yüz bin olmuştu. İkinci seçime gitmeye belki gerek bile yoktu.
Ee, yirmi dört Haziran'dan yaklaşık on gün önce falan, yani ilk seçimle ikinci seçimin ortasında bir tarihte Necati Özkan'la kısa bir görüşmeleri oluyor. Ee, sonrasında da uzun bir süre görüşmüyorlar. En son görüşmeleri de iki bin yirmi birde sanırım. İddianame diyor ki: bir. Ekrem İmamoğlu İstanbul ve Türkiye siyasetinde söz sahibi olmak istemiştir ve Hüseyin Gün İstanbul seçimlerini manipüle ederek bunu sağlamıştır. İddia bunda etkili olmuştur deniliyor. Bunu nasıl yapmış? Hüseyin Gün Necati Özkan ile görüşmüş. Bu e, İstanbul siyasetinde ve Türkiye siyasetinde etkili olmak için istihbari faaliyetler yürütülmüş, işte o e, verilerle ilgili vesaire. Sonrasında da e, İmamoğlu seçimi kazanmış. Bunun medya ayağını da Merdan Yanardağ yönetmiş. İddianamenin özü bu. İddianamede eksik şeyler var. Mesela iddianamede e, şu anlatılıyor ya. Bir devlet sırrı anlatılıyor. İki, siyasal ve askeri casusluk anlatılıyor. İddianamede hangi devlet sırrının <coughs> ikincil ve üçüncül ülkelere verildiği bilgisi yok. İddianamede siyasal ve askeri casusluk bir devletin gizli belgesini vermek, bir başka bir ülkeye vermektir ya. Hangi belgelerin olma, e, iddianamede olmadığı gibi hangi ülkeye verildiği de yok iddianamede. Yani e, elimizde bir casusluk iddianamesi var. Fakat bu casusluk iddianamesinde bir, hangi ülkeye casusluk yapıldığı, iki, hangi gizli belgelerin verildiği bilgisi yok. Aslında olması gereken tek şey.
Peki MİT görüşü var mı? MİT'e sorulmuş mu ya? Madem casusluk yapıldı. MİT yani çünkü Gökhan Günaydın da söyledi. iki bin onda galiba o fotoğraf. MİT Başkanı İbrahim Kalın da o fotoğraflarda gözüküyor. Ee, burada bir casusluk varsa yani Türkiye'nin istihbarat örgütünden en azından bir rapor, bir bilgi, bir belge <coughs> alınması gerekir. Böyle bir şey rastladın mı?
Şimdi iddianamede e, tam anlamıyla böyle bir şey yok. Çeşitli e, <coughs> isimler e, buna ilişkin bir şeyler yazıyorlar. Fakat e, tam anlamıyla e, böyle bir şey e, yok. E, kulisler vesaire falan var. E, fakat e, Hüseyin Gün'ün Ankara'da bir dönem Ankara'ya gittiği falan açıklanmıştı. Yani Ankara'ya götürüldüğü Murat Emir'di sanırım açıklayan. E, bu vardı. Mesela Sabah gazetesi bir haber yapmış abi. Gerçekten ben hem sevgili e, meslektaşlarım adına, Sabah gazetesindeki sevgili meslektaşlarım adına gazetecilik açısından üzülüyorum. Hem de e, insanlık açısından üzülüyorum. Yani şunu söylemeye çalışıyorum abi. Bu ülkede siyasi operasyonlar her dönem olur. Ama kumpas başka bir şey.
Bile bile yalan yazmak başka bir şey. Ya siz bir haber yazarsınız, bu yalan olabilir. Ama bile bile yalan yazmak başka bir şey. Siyasi operasyon yaparsınız, kılıfına uydurursunuz ama kumpas kurmak başka bir şey. Hele ki bunu casusluk gibi ağır bir suç üzerinden yapmak bambaşka bir şey ve aşağılıkça bence. Açık söyleyeyim yani bu işin içinde. Deniliyor ki abi, ee, işte haberde alenileşti. Ee, eşiyle de konuştum Merdan Yanardağ'ın. Ondan bilgiler de aldım.
Sevim Yanardağ.
Sevim Yanardağ ile de görüştüm. Ondan bilgiler de aldım. Merdan Yanardağ bir tane istihbarat firması, firmasına eşinin şirketi üzerinden altmış beş bin euro göndermiş. Şimdi ya neresini düzeltelim abi bak şimdi. Bir, sen casusluk yapıyorsun. Ee, başka bir ülke ülkenin firmasına para mı gönderiyorsun? Para alman gerekmiyor mu senin normalde casusluk yaptığın için? İki, ya Talkers casusluk firması değil. İstihbarat firması değil. Normal yazılım şirketi. Ya, Talkers'ın siz istih, e, casuslukla ve e, istihbaratla ilişkili olduğuna dair iddianameye bir şey yazmamışsınız. Üç, Merdan Yanardağ'ın o şirketle hiçbir alakası yok. Yani niye aileye e, iftira atarak uzanmaya çalışıyorsunuz? Merdan Yanardağ'ın eşinin, kardeşinin bir şirketi, şirketin kuruluş sürecinde de kardeşi küçük bir hisse verilmiş. Sosyal medya üzerine işler yapan bir şirket ve sosyal medyada bu analizler yapabilmek için belli e, yazılım şirketlerinden e, hizmet satın alırsınız ya. Bu iki bin sekizde kurulan bir şirket. Hizmet satın alınmış. Normal. X firması, Tele iki mesela bu değil mi? Tele ikinin X firması. Eee biz sosyal medyada reklam yapacağız. Bir reklamcı geliyor size. <clears throat> Tele ikinin diyor reklamını yapmak istiyorum ben diyor. Tele ikinin sahibi geliyor size. O yazılım firması sayesinde, o yazılım altyapı sayesinde işte sosyal medyada ne olur, ne biter, nasıl öne çıkartılır vesaire vesaire. O size bir rapor sunuyor özetle. Bu. Bu açık kaynak bilgisi yani. Açık kaynak. Şöyle hareket etmeli, böyle buradan öne çıkılır falan filan. Ya burada şunu söylemeye çalışıyorum. Yani nereden tutsanız elinizde kalıyor. Bir, şirket Merdan Yanardağ'ın değil. İki, şirket e, Merdan Yanardağ'ın eşinin değil. Eşinin kardeşinin. Üç, ya bu şirketle ilgili e, istihbar, e, casusluk suçlaması yok. Şirket sahipleriyle ilgili yok. Çünkü öyle bir şey yok. Ondan sonra e, hizmet satın alınmış. Ya casusluk yapıyorsunuz, para mı gönderirsiniz başka bir ülkeye? Dört, Talkers e, bir istihbarat firması ya da casusluk firması değil. Buna ilişkin iddianame demiş. Yani bunun neresinden düzeltelim bilmiyorum. İddianame özetle böyle hangi ülkeye çalışıldığı belli olmayan bir iddianame.
Hangi belgelerin e, satıldığı, verildiği, aktarıldığı olmayan bir iddianame. Yani bu gibi siyasi ve askeri casuslukta iki soru vardır. Yani cinayet soruşturmaları şöyledir ya abi. İki soru vardır. Bir, katil kim? İki, neden öldürdü? Casus, siyasi ve askeri casusluk soruşturmaları da şöyledir. Bir, hangi ülkeye? İki, hangi belgeleri?
Mesela. Evet. Peki Ekrem İmamoğlu'nun, yani Hüseyin Gün'le gördüğümüz, benim gördüğüm kadarıyla bir işte o Seher Alaçam'da bir fotoğrafları var öyle şapka mapka filan. Onun dışında bir bağ kurmuşlar mı? Bir bağ var mı?
Yok. Yok.
Sıfır değil mi?
Yok. Ona şöyle bağ kuruyor. Diyor ki Necati Özkan e, bu isimle görüşmüştür diyor. Ekrem İmamoğlu'nun danışmanıdır diyor. Dolayısıyla diyor e, Necati Özkan diyor İmamoğlu'nun talimatı olmadan görüşmeler yapamaz diyor. İmamoğlu'yla ba- kurduğu bağlantı bu.
Evet.
Bu.
üç dakikamız var.
Çok e, iki dakikada şey özetleyeyim abi. Sen de son bir şeyler söylemek istersin belki. E, Silivri cezaevinde çarşamba günü e, Ekrem İmamoğlu'yla, Can Atalay'la, Merdan Yanardağ ve İnan Güney'le görüştüm. Hmm. Hepsinin morali iyi, hepsinin çok selamı var. Merdan Yanardağ bu e, dosyayı bir e, kumpas olarak tanımlıyor. Tele bire el koymak ve e, aynı zamanda e, İmamoğlu'na ikinci tutuklama çıkarmak olarak görüyor bu meseleyi. İmamoğlu'nun morali iyi, İmamoğlu'nu e, gördüm bayağı çalışmalarına devam ediyor. Ajandalarla falan geziyor. Sürekli notlar alıyor. Yani sohbetiniz esnasında işte birine bir teşekkür mektubu yazacaktım ama unuttum, adı geçmişti, onu not alayım diyor. İşte birinden işte bir avukatla görüşme ayarı, bir milletvekiliyle, yani bunu şey açısından söylüyorum. Ee, şöyle şöyle bir ruh halinde değil yani.
Yoğun ve meşgul.
Ee, olumsuz, bohem, bitmiş ve tükenmiş bir ruh halinde değil. Gördüğüm kadarıyla cezaevindeki e, çalışmalarına, okumalarına devam ediyor. Belli ki e, iyi okuyor. Can Atalay'ın e, yani e, neşesi yerinde diyeceğim ama buradan yanlış anlaşılmak da istemem. Sanki cezaevi e, neşenin yerinde olacağı bir yer gibi algılanır ama sadece hani sevenleri için.
Demoralize değil, depresyonda değil demek istiyorsun yani.
Evet evet çok iyi okuyor yani. Can Atalay'la sürekli birbirimize kitaplar önerdik. Ee, çok iyi okuyor. Yani ne yapmayı düşünüyorsun dedim hukuki olarak. Ne yapayım dedi ya. Üç tane Anayasa Mahkemesi kararı var. Ne yapabilirim dedi. Ne yap yani? Yapacak
Anayasa Mahkemesi kararlarının bile işlemediği bir düzende ne yapabilirim de.
<laughs> ne yapabilirim dedi. Ee, İnan Güney de iyi. İnan Güney'in de şeyi canı çok sıkılmış işte. Ee, bu kızının ayakkabısını çıkartmışlar girişte. Ayakkabıları, bu yanan ayakkabılar varmış. O ayakkabıyı çıkartmışlar ve içeriye almamışlar. Kızının ayakkabısını içeriye almamışlar. Yani bize bunları yapıyorlar fakat bizden daha ağırını ailelerimiz yaşıyor. Çocuklarımıza bunları yaşatıyorlar dedi.
Çok acı.
Genel olarak böyleydi.
Evet, programı kapatacağız. Ee, ben de şöyle notlarıma bakayım. Unuttuğum bir şey var mı? Ee, ne söyleyecektim? Bu Erman Toroğlu meselesi benim ilgimi çekti. Dün Sözcü T V'de bir yorum yaptı. İşte e, futbolla alakalı işte Dursun Özbek filan bir şeyler görüşmüşler işte falan filan. Neyse, önemi yok yani. Her zaman her yerde söylenen laflar, bir takım iddialar.
Ya spor basınında doğru haber çıkmaz ki ya.
Yani, yani doğrudur yanlış demiyorum da yani bir yorum yapmış. Adli kontrol kararıyla serbest bırakıldı. <laughs> Yani inanılmaz bir şey bak. Yani ben böylesini bilmiyorum yani. Bir de hani e, halka aleni bilgiyi vermek, dezenformasyon bilmem ne. Yani spor medyasında akla hayale gelmeyen iddialar, şeyler, dedikodular, kulisler falan neler neler söyleniyor.
Ronaldinho mu gelmedi, Ronaldo mu gelmedi değil mi abi? <laughs>
Yani Erman Toroğlu'na böyle Sözcü T V'de böyle bir şey başına gelmiş, bilmiyorum. Yani ben çok hakikaten şaşırdım. Bektaş Kamburoğlu'nun adli kontrolle bırakılması da şaşırdım bu arada. Yani o da hani pozitif şaşırma diyeyim. Çünkü gözaltına alındıktan sonra Ekrem İmamoğlu'nun e, eşinin erkek kardeşi tutuklanmıştı. Arkasından bu oldu. Dolayısıyla yani hani herhalde onu da tutuklayacaklar diye düşündüm ama adli kontrol kararıyla e, serbest bırakıldığını gördüm. Benim bugüne dair gördüğüm e, son notlar bu.
Ciner hakkındaki şey de kaldırılmış abi.
Evet, onu da söylemiştik. Turgay Ciner hakkında e, tutuklama, e, yakalama kararı kaldırıldı.
Ya yönelik yakalama.
Bu arada yayına girmeden önce Cihan Ekşioğlu'nun tahliye edildiği haberini Can Bursalı paylaştı. Bakalım burada bir şey oluyor. Yani orada bir fay hattı hareketli. Bakalım o neye evrilecek? Ne öngörüyorsun?
üç dört ay önce sanki iktidar içerisindeki bir güç odağı başka bir güç odağına sıralı operasyonlar yaptı. Ve bugüne gelindiğinde sanki bir anlaşma sağlanmış gibi. Çünkü bizim yargı bu kadar üç dört ay içerisinde e, çözmez sorunları. Biraz uzun sürer bizde. E, bugüne gelindiğinde o yargı kararları birer bir tersine dönüyor sanki. İşte Turgay Ciner'e yönelik karar geri alınıyor, malları geri iade ediliyor, Cihan Ekşioğlu tahliye ediliyor, Turgay Ciner'in oğlu tahliye ediliyor falan filan. Yani tutuklamalar ve kayyumlar geri dönüyor gibi. Ee, acaba bir anlaşma mı var tabii sorusu akla geliyor.
Evet, son olarak da Ahmet Güçlümen'in mesajıyla bitirelim. Hemen seçim, acil seçim demiş izleyicilerimizden Ahmet Güçlümen. Evet, Türkiye e, sıkışık bir dönemde her geçen gün daha da e, sıkışıyor. Ekonomik sorunlar, siyasi sorunlar, yargı sorunları. E, yüz üç yıllık Cumhuriyet tarihimizin ilginç bir döneminden geçiyoruz. E, bugünlük e, yayınımız burada sona eriyor. Kayıt dışında beraberdik. Hem Gökhan Günaydın'la Hem Yıldız Yazıcıoğlu'yla hem de Boğaziçi Üniversitesi'nden Enes e, arkadaşımızla e, konuştuk. Bir yayının daha sonuna geldik. Tele iki Haber ekibindeki arkadaşlarımıza, rejideki arkadaşlarımıza, editör arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yine saat dokuzda yine Ersin Eroğlu ile birlikte karşınızda olacağız. Tele iki Haber'de e, bugünlük, bu akşamlık bizden bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tele iki Haber'e.